Ulvi, bizi nerelere götürüyorsun ya?
Vallahi konuma doğru gidiyoruz.
Doğayla iç içe bir yere gidiyoruz herhalde. Çekim yapmaya.
Büyük ihtimalle.
Umarım kahvaltılık getirmişler. Çay, termos. Evet, burada çorbacının önünde öyle tatlı şeylerle karşılaştık ki ben istop edip <laughs> devam etmek istemedim. Günaydın gençler. Günaydın. <laughs> Kamerayı kokluyorlar. Ne haber? Gençler nasılsınız? Günaydın. Minnoş, sana da günaydın. Ne? Şu mazlum, mazlum arkadaşa da bir kaçıyor korkak. <laughs> İyi. Hadi gidelim. Yanımızda kamptan kalan bir şey yok değil mi Etmet? Arabada. Hadi ya. Çok üzüldüm şu an.
Buradan sol gösteriyor.
Ulvi, nerelere geldik?
Nerelere geldik?
İtalya sokak.
Nerelere?
İtalyan sokakları gibi sokaklara geldik.
Düz devam ediyoruz.
Burası ne köyü yazıyor? Ne köyü burası?
Bilmiyorum ki.
Bilmediğimiz bir Manisa'nın bilmediğimiz bir köyündeyiz. Konum bu sokak diyorum.
Biraz ileri.
Biraz ileri. Peki. Biraz daha ileri.
Hedefimiz sağdaymış. Koy buraya.
Buraya.
Siyah arabanın arkasına.
Haydi bakalım.
Dur burası.
Aç görüntü yönetmeni film çekmezmiş. Atasözü.
Ben dikkatimi vermemiştim çünkü üstün körü bakmışım.
Evet. Menümüzde ne var?
İzledim, çok komik.
Şeker.
Taç yaptın çiçekler. Ali o. Mumcu olurum lan, verin verin paramı. Mumcu olurum ben.
He?
He? Efendim?
Evet.
Valla belki böyle yaşından dolayı kıza dokunmamış olabilirler. Aslında bu tarz bir durumda ailedense
O kadar çok seviyor ki çıkarmıyor. Tanıştığımızdan beri öyle.
ailedense hoca bunu düşünerek Murat'a, bana ve kardeşime
İlk sahneyi yarın çeker miyiz?
Abi yeme yarın çekeriz.
He, hazırlık zaten bir gün sürüyor.
Yarın biter.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Benim ismim Galip.
Galip. Ne işler yapıyorsun Galip?
Ee, özel bir şirkette çalışıyorum.
Ulvi'nin korumacı.
Bir de masaj, masaj yapıyorum.
Gözünü silen. Tamam, toz gelmesin yönetmenim.
Evet, hazırız. Kamera arkasında oynayan ben.
<laughs>
Ha, direkt o kişi. Pardon, ben de
Ee, durumda ben de. Bu tarz bir durumda ailedense direkt o kişilere.
Bir de hocam bir tık siz Murat Hoca'ya doğru, hatta böyle bir ayağı şey <laughs> yok yok altınıza alabilirsiniz falan.
Ha.
Ha, o tarz aynen. Çok mutlu.
Bak hoca çok para var bu işlerde.
Altına nerede buldunuz?
Ya böyle durmasın ama bro. hoca falan yani.
Yok yani o tarafa dönüp dursun diye dedim.
Biraz da, Yani şöyle küçük olsun.
O zaman ben ayağımı
rahat edin diye dedim. Ha, o daha güzel.
Ev sahibi.
Yani düştük yani.
Evet. Ev sahibi.
Buralar hep senin mi?
Babadan kaldı şu arkadaki tarla var şey ağacı.
Daha çok dedeler ne O kadar arkada kalmayın hocam.
Evet,
Ha, şey topluyu alırken
Şurada kırlentle destekleyebiliriz istersen.
Yok yok yani şey değil. Yaslanmam şart değil de hani böyle eğreti durmayayım diye.
Fark ediyor musun? Bir de bakar mısın?
Teşekkür ederim.
Kanka bir tık açığını yap bence.
<laughs> düşünüyor.
Kısması daha kolay bilgisayarda.
Bu mu?
Açması daha Ya, aynen.
İyi değil mi? Batuhan'a teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ses alıyor mu kanka?
Tabii ki.
Bro.
Süper.
Her türlü sesiniz alınır.
Sıkı ikili mi alıyorsun lan?
Aynen hocam. E, Galip oradan çıkıyor ama karşıdan yansıma yapıyor.
Hocam bize de üflesenize biraz.
Daha üflemedim. Bir
Bildiğiniz farklı bir dua varsa ondan alalım.
Ee, yok. <laughs> Yok, ezberlediklerim var sadece.
Çek al bakalım.
Lens kırılmasını önleyen duanız var mı hocam?
Tabii şey.
Kameramanlar.
Lens suresi.
<laughs> Lens suresi alalım.
İçimizde egzorsist
Lens çizilmesine, kırılmasına karşı dualar.
Alet edevatı.
<laughs> Komple set sigortalayan artık.
Ya bu izmariti yere atmak içimden gelmiyor, bu evin bahçesi de.
Vallahi.
Şurada direkt hocam şey.
Bay, bay, baykuş uludu. Korktu arkadaş.
Baykuş öyle mi olur şimdi bir? Bir bakalım şeyimize.
Plan ama çok geniş.
Yapmayın.
Evi göreceğiz mi biz burada?
Ya Allah Allah. Her şeyi de
Evi göreceğiz ya.
İşte işin eğitim kısmını da istiyor tabii.
Aa, çok güzel.
Ben yönetmenlik yapmıyorum zaten onlar da. Gidip oyuncu koçluğu falan.
Bu iyi.
Alacağız.
Sal bakalım kanka, bir dengeleyeyim ben bunu.
Setin en sessiz ses alan adamı.
Saygılar.
O daha çok kara gibi. Ekipman falan dağcı gibi ama tam da değil.
Bir dakika Batu.
El yapımı bu Ulvi. Kendiniz mi yaptınız bunu?
Tamam. Evet. Kanka kadraj düz.
Satın aldım.
Satın aldınız. Mı?
Yok yok valla satın aldım.
Kanka kadraj düz.
Yaparsınız siz böyle şeyler, beklerim yani.
Şaryoyu biz yaptık ama. Şaryo el yapımı.
Evet.
Hafif şöyle sağa vereceğiz sadece.
Tamam kanka şunu bir takayım.
Şaryonun bedeni şey biraz.
Gel sana peynir ikram edeyim.
Türle yaklaşınlar.
Gel peynir ikram edeyim.
Yakalar mı ya? Bir tane alalım. Bence yakalar. Otomatikte.
Deneyelim bakalım.
Minareyi kanka unutma.
Fokusçuyu kov.
Fokusçuyu kovdum. Evet. Hazır. Fatih hocam hazırız. Fatih hocam.
Dışarıda bir traktör var.
Repliği vereyim mi?
Replik.
Önünüz kapalı mıydı hocam öyle?
Açık açık hazır.
Tamam.
Evet.
Bu ekran kapanınca da kayıt alıyor mu?
Buradan mı geçelim? Evet.
Evet, kamera kayıtta mı?
Power.
üç, iki, bir. Buyurun hocam.
Tamam hocam. Tamam.
Kestim hocam. Hocam durun, ondan sonra tamamı verin.
Doğayla iç içe bir film setindeyiz. Bir yandan e, ses arasında hindi sesi geliyor. Merhaba gençler. Nasılsınız? Üçüzler. Ne? <laughs> Merhaba, sen anne misin baba mısın? Annesin herhalde. Ne kadar güzel yavrularım var ya. Ali Ova mı? Ali Oba mı? Öyle bir köydeyiz. Heh, buradaki yavrular kalkmış. Bir şeyler yiyorlar. Oo, tepiniyorlar ya. Merhaba. Merhaba minik şey. Ne haber? Hey. Ot mu yiyeceğim?
Bir daha şuraya koyuverin.
Amanın. Aha. Aha bu, bu da koşuyor. Allah. Evet, anne su içince bunlar da içiyor. <laughs> Taklitçiler.
Suyu bilmezler ama işte onlar da merak ediyor anasının başına geç.
Gel bakalım. Nasıl çağıracağız abi bunu?
He? Onlar anlamaz da abim.
Pisi pisi.
Tutacaksın sen.
<laughs> Ha.
Hani.
Aha kaçışa bak. <laughs> Tepine tepine kaçıyor. İşte budur abi ya. Hayat bu yani.
Ya. Yo yo yo.
Niye kokuyorsun?
Tutacağım bir tanesini.
Gelsene. Gel sevelim seni, gel. <laughs> Sağa sola çıkmaya bayılıyorsunuz ha. Hmm. Hadi git bakalım. Hı. Öyle her yere girerseniz böyle sıkışırsınız. Halen daha burada mısın? Gel gel. Korkma gel. Gel gel korkma. Hı. Şimdi ben biraz setten ayrıldım. Gezme maksadıyla. Adiloba mahallesindeymişiz. Köyün ismini tam olarak hala öğrenemedim. Yani Adiloba olabilir. Şöyle bir meydanı var. Birazdan size onu göstereceğim. Arkamda görünen bayrak, yanında şöyle bir cami ve kıraathane.
Ben sizi tutacağım. Bir, iki, üç. Hadi bakalım.
Yardıriko.
Arabaya
Dur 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 dur. Oğlum kaydı alacak.
Abi.
Kayda al.
Abi gel gel çocuklar bir Bir şey düştü burada da gelin.
Kanka.
Sen tutuyordun değil mi onları?
Bedava figüranı kaçırdım.
Hayır sen tutmuyordun ya. Sen gidin gidin sessiz gidin.
Evet, kamera.
Oğlum aynı koltuğa iki kişi oturmuş.
Başlayınca sessiz gidecekler.
Sele lazım.
Kayıtta. Evet ses kaç?
Bedava figüran gitti.
Satılmış cam iniyor mu daha? Ha, e, ya da kolunu indir.
Bir daha söyle.
elli sekiz sıfır beş şu an kayıtta.
Çekim senaryon nerede?
Burada getiriyor.
Oynuyorsun. Oynuyorsun Fatih abi.
Bir kere okudum.
Oo.
Güzel. Ses falan çıkarmıyor mu bu alet?
Aa, ağaçtaki beyaz şey ne lan? Çorba mı?
Ağaca mı iniş yaptı?
Abi ben oradan bakarsan gözükürse ben bulurum nerede olduğunu.
Gözükmüyor öyle de burada bir yerde.
Burada lan, burada burada.
Aha. Sen nasıl indin buraya be? Sen nasıl indin buraya?
İyi abi kazasız mı inmiş?
Kanka sıkıntı yok.
Tamam.
Evet.
Sopayı versene, sopayla ben bunu bir döveyim. Aldı kaçtı.
Nereye kaçıyorsun Bedran? Bu? Nereye kaçıyorsun?
Nasıl buldu ya?
Kaç metre yukarı çıkmış abi bu?
Çok
Buraya gelmiş
Bir daha uçabilecek mi bilmiyorum.
Sen canın top mu oynamak istiyorsun senin?
Abi arıyorlar bunu, arıyorlar.
Kim arıyor?
Aramasınlar.
Kim arıyor?
Motorlular mı? Motor.
Buraya kadar gelip göremediler mi?
Gelip görmediler mi?
Onlar geçti gitti.
Abi biz burada top oynuyoruz, görmedik ya.
Göremez ya.
Arıyorum ya.
E, arama.
Daha yeni
Sopayı ara. Görürseniz siz söyleyin onları. Aldılar gittiler de. Çaldılar de.
Görüyor musun?
Yüreği bir hop
Sağ olun gençler. Teşekkür ederiz.
Abi siz de bize doğru geliyoruz, korktuk valla, biz de öleceğini sandık. Abi abi bir tane adam geldi kafamıza vurdu.
Yok,
Abi içmiş adamlardan sandık valla.
Aa. Aman ha.
Babamız söylemezsen o adamı.
Aman. Dikkat edin kendinize gençler. Star Wars'taki savaş kılıçlarına benzemiyor mu?
Evet evet.
Abi bunu
Sabır.
Hayır şu anda değil.
Saber mı deniyordu buna?
Sabır sabır.
Sabır. Sabır kılıcı.
Sabır kılıcını getirin bana.
Hazır böyle sabır mabır kelimeleriyle.
Selam canım.
Hocam üç kul hava bir elham okusam tüm günahlarım gider mi?
Yok, totalde beş okuman lazım, dört ediyor. üç kulluk bir elham olmaz.
Ne yapacağız biliyor musun?
Hocam her altı yiyip kurşun döktürsek günahlarımızdan kurtulur muyuz?
Evet.
Şey, şu arkayı aydınlatacağız.
Her altı yersen kurşunu nereye dökerler?
Kurşun nereye döker?
Her yer biraz daha aynı eşit olsun.
Yani aynen. Daha işte. Sen çekileceksin oradan.
Okumama izin vermiyorlar dedi ya abi. Fırk hocaya dön. Ya öyle keskin hareketler yapalım bununla.
Şey,
Köyde hava kararıyor. Birazdan yola çıkacağız. En çok duymak istediğim ses kuzu sesi falan değildi. Cız sesi. Görüntü yönetmenimiz yine mangalın başında. Dünkü gibi.
Dün de mangalın
Tek fark bugün <laughs> boru var. Duman üzerine gelmiyor. Özlemiştin değil mi?
Yok.
Dumanı özlemiştin herhalde üstüne gelmesi. Berk Bey yönetmenim. Teşekkür ediyorum her şey için.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
Çok harika bir gün geçirdik ya. Biraz üç harfli şeylerle uğraşmış olsak da. <laughs> Şimdi karanlıkta yola çıkacağız, nasıl çıkacağız bilmiyorum yani. Hocam nerede? Hocam.
Farları açacaksın. Nasıl
Yol duası alabilir miyiz hocam?
Ve enna zenenna.
Bir ateş
bakıp geliyorum. Ve enna zenenna.
Şey var mı hocam? Literatür böyle defter falan.
Hoca Cin duası
Doğa, doğa, Yol duası falan böyle hani.
Yol duası.
Selametle
İşte dikkat edin. Sağdan gidin.
Google'a bakmak lazım.
Ücrete tabi.
Evet, sanat ekibi.
Nasıl olsa içimden okuyor.
Teşekkür ediyoruz.
Bak ekip olduk, gördün mü?
Ağzım makinesinden de
Görüşürüz bro.
Evet. Yönetmenin omzundan.